İstanbul Sözleşmesi'nin asıl adı kadınlara yönelik şiddet ve ev içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadele hakkındaki Avrupa Konseyi Sözleşmesi'dir. 11 Mayıs 2011 tarihinde İstanbul'da imzaya açıldığı için bu adla anılıyor. Uluslararası belge ve imzacılar için hukuki bağlayıcılığı var. Sözleşme temelde kadına yönelik şiddetin bir insan hakkı ihlali ve ayrımcılık olduğunun altını çiziyor. Taraflara şiddeti önleme, etkin soruşturma ve kovuşturma sorumluluğu veriyor.
Sözleşme geleneksel aile yapısını bozuyor mu? Hayır. Sözleşme bir aile tanımı yapmıyor. Ev içi şiddete karşı alınan önlemlerden evli olan ya da olmayan herkesin yararlanmasını amaçlıyor. Aileye ilişkin bir düzenleme yok. Şiddete karşı evli olmayan kadınları da kapsıyor.
Sözleşmenin amacı kadına yönelik şiddeti ve ev içi şiddeti önlemek, kovuşturmak ve ortadan kaldırmaktır.
Sözleşme erkekleri mağdur mu ediyor? Hayır. Sözleşme cinsiyet gözetmeden şiddete karşı koruyucu düzenlemeler öngörüyor. Sözleşme cinsel yönelim ve cinsiyet kimliği ayrımı yapmaz. Herkesi korur.
Sözleşme yalnızca ev içindeki kadınlara yönelik şiddeti değil, aynı zamanda iş yerleri, okullar, karakollar, hapishaneler gibi kurumlardaki kadınlara yönelik şiddeti de yasaklamaktadır.
Sözleşme kadın cinayetlerinin artmasına mı neden oldu? Hayır. Kadın cinayetlerin artmasının sebebi sözleşmenin kendisi değil. Çünkü o şiddeti önlemeye yönelik bir metin. Kadın cinayetlerin artmasının sebebi sözleşmenin etkin uygulanmamasıdır.
Sözleşme, fail ile mağdur arasındaki ilişki ne olursa olsun rıza dışı her tür cinsel fiili kapsamasını sağlama yükümlülüğünü ortaya koyar.
Sözleşme eşcinselliği özendiriyor ya da eşcinsel evlilikleri teşvik ediyor mu? Hayır. Bu iddianın kaynağı 4. maddedeki cinsel yönelim ifadesi. Bu madde aslında şunu demek istiyor. Şiddet mağdurunun hakları cinsel yönelimi ne olursa olsun ayrım gözetmeksizin korunmalı.
Sözleşme, sözde namus adına işlenen suçlar da dahil olmak üzere işlenen suçları mazur gösteren gerekçelerin kabul edilmemesini öngörür.
Sözleşme dış güçler tarafından mı hazırlanıp bize dayatıldı? Hayır. Türkiye sözleşmenin hazırlanmasında ve imzaya açılmasında en etkili ülkelerden biri. Sözleşmenin yazımına Türkiye'den pek çok kadın örgütü destek verdi. 11 Mayıs 2011'de İstanbul'da imzaya açılan sözleşme 24 Kasım 2011'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oy birliğiyle kabul edildi. Türkiye sözleşmeyi onaylayan ilk ülkeydi.
Sözleşmeyi imzalayan devletler hukuki veya diğer önlemleri almakla yükümlüdür.
Sözleşme, psikolojik şiddeti, taciz amaçlı takibi, fiziksel şiddeti, cinsel saldırı dahil cinsel şiddeti, zorla evlendirmeyi cinsel taciz olarak tanımlamaktadır.
Sözleşme kadına süresiz nafaka hakkı veriyor mu? Hayır. İstanbul Sözleşmesi'nde nafaka ile ilgili bir madde yok. Yoksulluk nafakası ile ilgili hüküm Medeni Kanun'un 175. maddesinde yer alıyor. Bu madde ile boşanma nedeniyle yoksulluğa düşen erkek de nafaka talep edebiliyor. Güncel ortalama yoksulluk nafakası ise 370 Türk Lirası.
Sözleşme İmzacı ülkeleri ev içi şiddetin tüm mağdurlarının ve kadına yönelik şiddet mağdurlarının korunması ve bunlara yardım edilmesi için kapsamlı çerçeve, politika ve önlemler gerçekleştirmekle yükümlü kılar.
Sözleşme erkekleri evden uzaklaştırıp yuva mı yıkıyor? Hayır. Sözleşme her türlü şiddetin suç olduğunu, bu suçun toplumsal değerlerin kötüye kullanılarak örtülmemesi gerektiğinin altını çiziyor. Şiddet uygulayan ya da şiddet uygulaması kuvvetle muhtemel olan eş, daha büyük zararlar ortaya çıkmaması için evden uzaklaştırılıyor.
Sözleşme, taraf devletlerden belli koşullar nedeniyle şiddete açık hale gelmiş olan güç durumdaki kadınların özel ihtiyaçlarının göz önünde bulundurulmasını talep etmektedir.
Sözleşmede ekonomik zarar veya ekonomik ıstırap da kadına yönelik şiddet biçimlerinden biri olarak tanımlanmıştır.
Sözleşme ısrarlı takip başlıklı 34. madde uyarınca taraf devletler başka bir kişiyi hedef alan ve kişinin kendi güvenliği için korku duymasına neden olacak şekilde tekrar eden kasıtlı ve tehditkar davranışların cezalandırılmasını sağlamak üzere gerekli hukuki ve diğer önlemleri alacaklardır.
Sözleşme, yetişkin bir bireyi veya çocuğu evlenmeye zorlayan kasıtlı davranışların cezalandırılmasını sağlamak üzere hukuki veya diğer önlemleri alır.
Karar kadınların. Kadınları şiddetten korumayı, şiddeti önlemeyi, ayrımcılığa karşı eşitliği savunan bir sözleşmeyi sizler tartışmaya açamazsınız. Sözleşme hakkında karar alamazsınız.